Merhaba arkadaşlar, Vay be kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere evinizde bulunan malzemelerle kolayca aynı zamanda sağlıklı olan, kilo verdirmede etkili olan hızlı yağ yakan kahveyi anlatacağım arkadaşlar. Yağ yakan kahvenin içerisinde bulunan malzemeler süt, kahve ve tarçındır arkadaşlar. Kahvenin idrar söktürücü özelliği sayesinde kilo vermeniz kolaylaşacaktır. Aynı zamanda bu karışım iştah kesicidir. Dilerseniz önce kahvenin tarifini ve nasıl kilo verdireceğini, ardından ise hazırlanışını birlikte öğrenelim. Kahvemizin tarifinde kullanılan malzemeler bir su bardağı süt, bir adet çubuk tarçın ve bir tatlı kaşığı klasik kahvedir arkadaşlar. Şimdi bu kahve nasıl kilo verdirecek diye soruyorsanız eğer, kısaca kahvenin uyarıcı etkisi olduğundan dolayı diyet yapan kişilerde halsizlik ve baş ağrısı geri plana atılmış olacaktır. Zayıflamada önemli yere sahip olan protein sütte bulunmaktadır. Tarçın ise kan şekerini dengelemektedir. Tatlı bir tada sahip olması sayesinde yeme isteğinin önüne geçecek ve tatlı ihtiyacını karşılayacaktır. Şimdi ise bu kahvenin hazırlanışına gelelim. Vücutta bulunan fazla yağları yakmada etkili olan kahvenin hazırlanmasında kullanılan süt geceden hazırlanmalıdır. Süt ile çubuk tarçın tencereye alınarak kısık ateşte kaynatılır. Bu sayede tarçının içeriğinde bulunan etkin maddeler süte işleyecektir. Tarçın ile bir taşım kaynatılan süt ocaktan alınır ve sabaha kadar bekletilir. Tüketeceğiniz zaman bir önceki günden hazırlanan tarçınlı süt ısıtılır ve bir tatlı kaşığı kahve eklenip karıştırıldıktan sonra tüketilir. Yağ yakan kahve tüketmek isteyen kişilere akşamüstü saat dört ila beş saatleri önerilir. Bunun nedeni bu saatler arasında enerji düşmektedir. Bu da akşam yemeğinin aşırı oranda tüketilmesine neden olur. Ancak farklı saatlerde de tüketebilirsiniz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım yararını görürsünüz ve videonun altında sonuçlarını paylaşıp sizin de kendinize ait bu konuda yardımcı olacağınız fikirleriniz varsa burada paylaşabilirsiniz. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.